Herkese merhabalar, mağarama hoş geldiniz. Ben Döndü Toker. Bugün sizlere çok çok özel bir yazardan bahsedeceğim. Hem de kitap önerisi yapacağım. İsmi Byung-Chul Han. Böyle garip telaffuzundan da anlaşılabileceği gibi Kore asıllı bir yazar. bin dokuz yüz doksanlardan beri de, bin dokuz yüz doksanlardan da evet, Almanya'da e, felsefe profesörlüğü yapmakta. Yani modern bir filozof diyebiliriz kendisine. Ama garip bir şekilde Byung-Chul Han'a bayılıyorum. Tabii diyeceksiniz ki bu ne üzerine yazıyor ola ki? E, filozof dediğimize göre herhalde aşık vampirler üzerine yazacak değil. E, ne üzerine yazıyor? Toplum üzerine yazıyor. Daha ziyade zamanın kendisi, kapitalizm, sosyal problemler, teknolojinin belli bir düzeyde insanı ne hale getirdiği, manayı kaybetmek gibi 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 e, çok temel, hepimiz için artık klişeleşen e, problemler üzerine yazıyor. E, ve genelde şimdi bu nasıl derler, ince metinler yazıyor, ince ama kallavi, yani birazcık e, üzerine düşünülmesi gereken metinler yazıyor. Ama bu, bu yine de böyle birazcık okumak konusunda, fazla okumak konusunda sıkıntı çeken, kalın kitap konusu gördüğünde böyle ürken insanlar için çekici bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ben şimdi böyle e, elime neredeyse herhalde çevrilen kitaplardan bir tanesi hariç hepsi burada. E, şiddetin topolojisi var bir de burada olmayan. Onu da kitap yığınlarının arasında bulamadım açıkçası. Şimdi başlayayım mesela. Hangisinden başlayayım, ne var? Şöyle bir önce bir bunları böyle e, jelibon gibi bir göstereyim. Hakikaten jelibon gibi gözüküyor bana böyle güzel kitaplar, güzel yazarlar. Şöyle bir göstereyim. Evet. Bir tane şeydi. Şu da mı şeyden çıkmıştı? Şu en inceleri. Yani e, burada gördüğümüz Güzeli Kurtarmakla Yorgunluk Toplumu dışında gerisi Metis'ten çıktı. Bundan sonra da Metis'ten çıkacak muhtemelen. E, devam ettiğinde. Biliyorsunuz Metis çok güzel düşünce serileri yayınlıyor. Evet, başlayayım şimdi. Hangisinden başlayayım? İlk önce tabii Chul Han'ı tanımanız lazım. Yani okumadan anlayamazsınız arkadaşlar. Bazı yazarlar vardır. İşte daha böyle roman, macera vesaire okuduğunuz zaman e, hikayesini duyarsınız, çekici gelir ve onu okumaya başlarsınız ya. Sonuçta bu tür kitaplar, yani bir, bir tık daha araştırma, düşünme kitapları e, daha ziyade okunarak anlaşılabilecek şeyler. Ve ben ilk olarak böyle başlanabilecek dediğim, ben de bununla başlamıştım. Şöyle gösterelim. Yorgunluk Toplumu. E, açılım kitaptan çıkmış. E, incecik de bir şey. Kaç sayfa hatta söyleyeyim. Bakayım bakayım bakayım.
elli, elli yedi mi? Evet, elli yedi sayfa arkadaşlar. Bir çırpıda bitebilir ama, e, bir çırpıda bitebilir gibi gözüküyor ama bu arada, e, gerçekten konular, e, hali hazırda belki üzerine aylarca düşünmemiz gereken şeyler. O yüzden de oldukça faydalı. Adından da anlaşabileceği gibi ve şuradaki illüstrasyondan da belki görebileceğiniz gibi günümüzde nasıl oldu da sürekli çalışan, evine mutsuz giden bir tür makine gibi. Burada bakın böyle illüstrasyonda güzel yapmışlar. Kurulmuş böyle bir oyuncak gibi. Nasıl bu hale geldik ee, ve kapitalizm bizden ne istedi ee, gibi ee, ve e, sanki yabancı dil konuşuyorum da bir an ve e, <laughs> bilmiyorum arkadaşlar niye böyle yapıyorum. E, neyse, bu kadar süratlendiğimiz bir şeyde, robotlaştığımız bir vakitte e, artık e, manayı nasıl bulacağız e, dan başlayarak e, çeşitli konulara dayanıyor. Neymiş, arkasında bir şey yazıyor. Bu arada arkadan da kopya çekiyorum. Bakıyorum, daha doğrusu şu an çekeceğim. Ee, Almanya'da son on senenin en çok satan kitaplarından biri imiş. Tabii bu Almanya'ya has bir şey diye düşünüyorum. Bizde asla ilk ona giremeyebilir. Evet. Birincisi bu. Sevgili depresif yorgun toplumumuz için gelsin bu. Evet, bir diğeri. Gelelim, toplum toplum diye gittik ama bu da siz de ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Yani bir sosyolog size ne önersin yani, ne istiyorsunuz? <laughs> Tabii ki romanlar, işte edebiyat vesaire de önereceğim, o ayrı ama bir toplumdan bir başlayalım istedim. Evet, bu da şeffaflık toplumu. Ee, nasıl desek bunu da bir nevi orada nasıl toplumun yorgunlaşmasından bahsediyorsa burada da her şeyin artık aşikar hale gelmesi, mahremin açılması e, ve bir tür sınırsızlık e, halinin eleştirisi gibi bir şey. Ar- arkadan da e, bakalım, yine kopya çekelim. Şeffaflık insanı camlaştırır, şiddeti de buradadır. Sınırsız özgürlük ve iletişim topyekün kontrol ve gözetime dönüşüyor. Yani e, şimdi Foucault'un, Michel Foucault'un gözetim toplumu vardı. Bahsedilen kavramı vardı. Gözetim toplumunda e, insanlar e, her yerden artık bir tür birçok aygıt tarafından izlenmeye ve birbirlerini izlemeye, kontrol etmeye başlıyorlardı. Burada da diyor ki bir tür şeffaflık toplumuna e, geçiş var. Her şey son derece şeffaf. E, tabii bu çok e, tartışılır. Yani şöyle bir şey gibi düşünün. Her şey artık e, sosyal medyada özel hayatlar, ürünler, e, yaşamlar gözümüzün önünde. Ama bu kadar şeffaflık aslında en temel olan şeyleri de gizliyor. E, Okuyalı uzun zaman oldu tabii, çok detaylı anlatamıyorum size. Bir notları gözden geçirmek lazım ama o da buna benzer şeylerden bahsediyor. Zaten Michel Foucault ile vesaire aranız varsa eğer e, son derece böyle o referanslara dayandığını görürsünüz. Neyse uzatmayayım. Çok çok mu uzatıyorum ya? Bazen gerçekten uzattığımı düşünüyorum. E, aralara da böyle şey olsun gireyim. E, videolarda e, bazı mevzuları ya uzatıyorum ya da aptal anlatır gibi estağfurullah anlatıyorum gibi bir eleştiri almıştım. E, o yüzden de şimdi bir korkar oldum. Yani ne yapayım, normal konuşmayayım mı, doğal olayım mı, olmayayım mı falan diye. Ben ama robot gibi de olmasın yani. Böyle işte hadi şu bu, bak birinci kitap bu, ikinci kitap bu, hoba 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 falan filan diye. Ondan sonra kapitalizmin kendisine benzeyeceğiz. O yüzden neysek o olalım diyerek affınıza sığınıyorum efendim. Evet, şimdi bunları başlangıçta okuyabilirsiniz dedim. Bu da yani adı bile müthiş. Adı çok güzel. Kapağı güzel. Cincik gibi görüyorsunuz böyle. Sanki şey gemide şeker satıyorum <laughs> gibi tanıtıyorum ama vallahi öyle. Ee, böyle pastaneye girersiniz de böyle e, ne alacağınızı şaşırırsınız ya, böyle e, işte çikolatalısı vardır efendim, kremalısı, çileklisi yok, frambuazlısı vardır falan filan. Ekler mi alsam, büyük pasta mı alsam falan dersiniz ya, şimdi canınızı şey çektirdim. Ee, neyse tam da onun gibi bir şey yani bu kitaplar. Gerçekten girdiğim zaman hangisini yesem okusam diye kayboluyorum. Zamanın kokusu işte bu gerçekten hani böyle yanına arkadaşlar bunu var ya, yanınıza alın yatın. Gerçekten böyle yatın, bu size huzurunuzu verecek. Hani böyle şey vaatler var ya işte yedi günde her dilediğiniz gerçekleşecek falan filan. Öyle olmayacak ama yine de çok tatlı bir ufuk açılması yapacak sizde. Bunu ben tezimde de kullanmıştım kendisine. O yüzden ayrı da bir önemi var. Bilhassa da burada geçen zamanın kokusu tabii ki zamandan bahsediyor. Zamanın nasıl bu kadar atomize olduğu ve bizim bir tür artık zaman üzerine düşünemez hale, zamanla hemhal olamaz hale, bu kadar yavaşlatılamaz rasyonel bir zamandan nasıl bahseder olduk'a değiniyor. Bir de zaman miyobu diye müthiş bir kavramı var. O da zamana karşı nasıl miyoplaştık onu fark edemez hale geldik, başka türlü algılar hale geldik diye. E, o da yine müthiş. Zaten zamanın kokusu dediğim gibi. Bunu ayrı, bunu, bunu ayrı, bunu kayırıyorum. Kayırdım Chulhan, affet beni. Bunu böyle, evet, bunu böyle koydum. Ondan sonra bu.
Şimdi hiç hiç yalan söyleyemeyeceğim. Bunu daha okumadım. Ee, bu karantinanın şöyle yakınlaştırayım. Cucuc. Evet. Bu e, karantinanın başında elime geçti galiba. Yanlış hatırlamıyor isem. O yüzden henüz okumadım arkadaşlar. E, psikopolitika e, muhtemelen birazcık daha e, politize olmuş işte bireylerin e, algısı üzerinden tartışmaları gidecek. E, bunu da okudu, okursam eğer belki bahsi geçer. Bunu sonlara doğru bırakın diye düşünüyorum. Zaten kendisi de diğerlerinden sıralama olarak bildiğim kadarıyla sonra. Bir de bu var. Bu çok böyle kitapçılarda bu bunu çok görmüyorsunuz. Güzeli Kurtarmak. Bu da yine incecik bir metin. Farklı bir yayın evinden de çıkmış bir de. Ee, dediğim gibi diğerleri kadar çok görmeyeceksiniz kitaplarda, bu kitapçılarda bunu. Ama bu da yine Chulhan okuyorsanız çok tatlı, kısa, küçük bir metin. Sağ olsun bana da böyle bir, e, bunu bulamıyordum ben. E, bir e, çok tatlı bir e, sanatçı arkadaşım bunu hediye etti. E, çok da güzel oldu. Siz de sevdiklerinize valla böyle ciciş, onların gerçekten istediği şeyleri hediye edin. Ne mutlu. Evet. Şimdi yanında başka bir kitap daha var aslında ama onu sonra ki başka bir zamana saklayalım olmadı. Ama bugün sadece Chulhan günü olsun. Chulhan'ı onore etmiş olayım. Sizde de böyle bir şey var mı bilmiyorum ama e, sevdiğim kitaplar, sevdiğim yazarlarla bağ kurmak için, ki bunu aslında yapıyoruz. İşte mesela oyuncular için yapıyoruz, belli filmler için vesaire yapıyoruz. Kitaplar için de bunu yapabilirsiniz. Ee, yani yazarların hayatını araştırıp neler yapmışlar, neler okumuşlar, işte efendim dünyaya nasıl bakıyorlarmış, çocuklukları zor mu olmuş, ne yapmak istemişlerdi, nerelere gelmişler gibi araştırıp onlarla bir bağ kurunca o artık sanki sizin bir tanıdığınız, ailenizden biriymiş gibi oluyor. Ben de Chulhan'ı şu an böyle gerçekten hani e, yani çok uzakta olan bir amcamın oğlu falan gibi hissediyorum. <laughs> Size komik gelecek olabilir. Ama gerçekten böyle Chulhan amcamın oğlu yani. Hani o kadar böyle e, bağ kurduğum bir yazar. Bu galiba daha da faydalı da oluyor. Yani okumanın devamlılığı için faydalı da oluyor. E, bugünlük bu kadar. E, kitap önerilerine devam edeceğiz. Siz de böyle eğer ki işte şu konuda şöyle bir romandır, efendim kendimi geliştirmek istiyorum, e, ona göre bir kitap var mıdır vesaire gibi sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları genel itibariyle okumaya çalışıyorum. E, kitapla kalın diyeyim, böyle bir klişe, <laughs> klişe olacak ama kitapla kalın. Chulhan'ı tanımadıysanız lütfen tanıyın. Ama kitap okumaya daha yeni yeni başlayan biriyseniz çok az bir bekletebilirsiniz onu. Ee, bundan da bahsederiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Ee, ve artık e, Ne diyelim? Umarım dünya çok daha normal, çok daha güzel bir yere dönüşür. Dönüşür mü? Dönüşür inşallah diyelim. Hoşça kalın.